نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlkseç Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanan Kur'an Yolunda programıyla yeniden beraberiz. Selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. İlkseç Vakfı'nı tanıyoruz. İlkseç Vakfı'na ait bünyede neler var? Onları her hafta değerli konuklarımla konuşuyoruz. Bu haftada İlkem, yine konuştuğumuz İlkseç'e bağlı kurumlardan bir tanesi. Oranın müdürü Abdullah Uzunlar Hoca Efendi misafirimiz. Stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey, teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Elhamdülillah, çok teşekkür ediyorum. Değerli hocam, biz İlkem'i biliyoruz. Ee, programımızı böyle beş altı kez izleyen her kardeşimiz İlkem'i bilir. Ama yeni yeni izleyenlerimiz oluyor. İlkem'i e, bugün böyle bir konuşalım, paylaşalım. Çalışmalar nasıl ama daha önce sizi ilk defa izleyenler için e, sizi biraz tanıyalım inşallah.
Şimdi İstanbul'da hafızlık sonrasında eğitim veren, İslami ilimler alanında eğitim veren birkaç kurum var. Bunlardan bir tanesi de İlkseç Vakfımızın İlkem kurumu. Bu kurumda hem müderris hem de idareci olarak görev yapmaya çalışıyoruz. Eski usul, klasik usul İslami ilimler eğitimine her dönemde birileri sahiplenmiş, omuzlanmış. Bizler de bu noktada hizmet etme gayesinde bütün emeğimizi, gayretimizi bu yola adamış bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Elhamdülillah. Zaten e, televizyonumuzda da Arapça dersleri programımız devam ediyor. Allah-u Teala muvaffakiyetler nasip eylesin.
Evet, aslında bizim kurumda verilen derslerin bir bölümü Arapça.
Hmm.
O dersleri sadece ekrana taşıyoruz. Aynısı bizim kurumda bu eğitimler bu şekilde veriliyor.
Hmm. O da e, izleyenler için güzel bir nimet oluyor. Oradaki e, eğitimden de bir nemalanmış oluyoruz bizler de ailece. O da çok güzel oluyor. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Şimdi e, İlkem dedik. Açılımı e, İlkseç Vakfı İlim ve Kültür Eğitim Merkezi. Zaten ismiyle müsemma derler ya, Arife tarif gerekmez diye. Ama burada gerekiyor. İlkem'i bizimle paylaşır mısınız? Acaba e, bunun açılımı ne? Yaptığı hizmetler, alanı nedir acaba?
Öncelikle İbrahim Bey, İlkseç Vakfımız eğitim kurumları kapsamında çalışan bir vakıf.
Hı hı.
Dört farklı kolumuz var. Bir, hafızlık eğitimi veriyoruz. İstanbul'da altı yedi tane ilçede hafızlık kurumumuz var. Hafızlık eğitimini ortaokul ve liseyle beraber veriyoruz. İkincisi, e, hafızlık yapamayan, devam etmek istemeyen kardeşlerimizi üniversiteye hazırlayan kurumlarımız var.
Hı hı.
Nokta Gençlik Eğitim Merkezleri kapsamında. Üçüncüsü, kolejimiz var. Vakfa destek sağlaması amacıyla kurulmuş olan iki tane.
Evet.
Bir de dördüncü olarak da İlkem'de İlkseç Vakfı'nın eğitim kurumlarının dördüncü parçası. Bu da hafızlık sonrasında İslami ilimler alanında geleceğini düşünen kardeşlerimize klasik usulde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den icazetli bir şekilde Nizamiye medreselerinden, Sahn-ı Seman medreselerinden her dönem devam etmiş olan, tevarüs ettiğimiz o klasik usul, geleneksel usulü aynı müfredatıyla, günümüzde karşılıklarıyla beraber tabii ki e, Türkiye'mize, geleceğimizin Türkiye'sinde İslami alanda kendini geliştirmek isteyen kardeşlerimizin, hafız kardeşlerimizin her türlü lisesiyle, ilahiyatıyla, diyanetiyle, ilahiyat camialarıyla Türkiye'de geleceğin Türkiye'sinde görev alabilecek, dini anlamda kendini geliştirebileceği bütün altyapıyı e, hafız kardeşlerimize vermeye çalışan bir kurum.
Hı hı. Hı. Hı hı.
E, yani medrese eğitiminin devamı niteliğinde bir kurum.
Eyvallah.
Tabii ki e, hafızlık, hafız olan kardeşlerimiz kuruma geliyorlar. Daha sonrasında İslami ilimleri, Arapçayı, pratik Arapçayı vesaire öğreniyorlar. Bunun yanında okul durumuna göre tabii ki lise okuyorsa lise desteği, üniversite okuyorsa, ilahiyat okuyorsa ilahiyat desteği veya yüksek lisans okuyorsa yüksek lisans desteği vererek geleceğin Türkiye'sine en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz kardeşlerimizi.
Hı.
Şu anda yüz doksan civarında hafız kardeşimiz hafızlık sonrasında böyle bir eğitimi elhamdülillah on beş sınıf olmak üzere alıyorlar.
Elhamdülillah.
Rabbimize ne kadar şükretsek az elhamdülillah.
Elhamdülillah. Değerli hocam, malumunuz ülkemizde, tabii dünyada olduğu gibi ülkemizde kovid on dokuz konuşuluyor. Daha doğrusu bilinen tabirle koronavirüs. Ve bundan da hem ekonomi etkileniyor, bireysel yani aile olarak da etkileniyoruz, eğitim kurumları da etkileniyor. Bununla ilgili İlkseç'in e, kurum olarak zaten ne kadar bu konuya hassas olduğunu, yani bu kovid on dokuzdan önce de çok dikkat ettiğini bilsek de merak ediyoruz. Acaba bununla ilgili önlemler neler, yapılan çalışmalar neler? Bunu size soracağım ama müsaadenizle daha önce bir V T R'miz var. Neler yapılıyor, önlemler nelerdir? Bunu bir izleyelim. Sonra tekrar stüdyomuzda sizinle bunu konuşalım.
Tabii ki.
Buyursunlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu ki, ilim maldan hayırlıdır. Çünkü malı sen korursun ancak ilim seni korur. Mal harcamakla azalır, ilim sarf etmekle çoğalır. İlim cennete giden bir yol, gurbette arkadaş, yalnızlıkta sırdaştır. İlim iki cihanda kurtuluş, düşmana karşı siperdir. İnsan için haya, gözler için ziyadır.
İlkem, İlim ve Kültür Eğitim Merkezi olarak bizler de ilmin değerini bilenler ve bu ilmi gelecek nesillere en güzel biçimde aktaranlardan olabilmek gayesiyle durmaksızın çalışıyoruz. İlmin değerini bildiğimiz kadar ilim talibi olanların, yani evlatlarımızın da kıymetini biliyor, geleceğin ihyasında vazife alacak yavrularımızın her türlü maddi manevi ihtiyaç ve sıkıntılarını giderebilmek için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. iki bin yirmi yılının ilk günlerinden bu yana tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgın hastalığının birçok alanda olduğu gibi maalesef eğitim sahasında da olumsuzluklara neden olmuştur. Ancak İlkem olarak bizler tüm bu olumsuz şartlara rağmen eğitimlerimize ara vermeksizin devam ettik ve online sistem üzerinden sürdürdüğümüz derslerle iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim ve öğretim dönemi müfredatını başarıyla tamamladık.
Buradaki temmenin faili altında hüve, o da fiile gidiyor. Yani şayet fiil tam olursa.
Şimdilerde ise iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim dönemine başlamış bulunuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın pandemi dönemi ile ilgili genelgesi gereği yüzde elli kapasiteyle de olsa yüz yüze eğitime başlayabilmenin, dersliklerimizi Allah Teala'nın kelamı ve İslami ilimlerin hoş sedasıyla doldurabilmenin şükrünü edaya çalışıyoruz. Zaten artık çoğu bilmiş olduğunuz şeyler, bir ayetin manasına bakmış olursunuz. Onu çok okumadınız.
المفرد المفرد ساكن. المفرد ساكن. الجمع سكان. كم عدد سكان تركيا؟
Pandemi süreci içinde sürdürmeye çalıştığımız eğitimlerimizde elbette öğrencilerimizin sağlıklarının korunması hususunda da azami hassasiyet gösteriyor. Devlet ricalinin ve yetkili diğer mercilerin tüm ikaz ve tavsiyelerini dikkate alarak uygulamaya koyuyoruz. Kurum olarak yüz yüze eğitim sürecinde Bayrampaşa Bölge Covid Kriz Masası yetkili doktorları ile iletişim içerisinde önlemleri alıyor, onların yönlendirmeleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Pandemi sürecinde her bir öğrencimizin, hoca ve personelimizin kuruma girişleri esnasında H E S kodu ve ateş ölçümlerini yapıyoruz. Riskli durumlarda ise girişlerinize izin verilmiyor ve gerekli prosedürü işletiyoruz. Gün içinde gün boyu tüm personel ve öğrencilerimizin maskeli olmalarına ve maske mesafe kurallarına uygun bir şekilde hareket etmelerine azami dikkat ediyoruz.
Yine pandemi önlemleri çerçevesinde sınıflarımızın kapılarını ve sınıf camlarını sürekli açık tutuyor, soğuk ve yağışlı günlerde ise pencereleri on beş dakikada bir açarak ortamı havalandırıyoruz. Ayrıca öğrenci sıraları arasında sosyal mesafeye uygun biçimde şeritler çizerek öğrencilerimizin birbirlerine yaklaşmalarını önlüyoruz. Öğrencilerimizi kendi sınıfları dışında sınıflara gitmemeleri konusunda ikaz ediyor ve her bir sınıfımızda bulunan dezenfektanları sık sık kullanmaları konusunda onları uyarıyoruz. Kantinimizde açık yiyecek ve içecek bulundurmuyoruz. Kantin sırasında ve masa oturma düzenlerinde de kurallara uymaları hususunda öğrencilerimizi yakından takip ediyoruz. Aynı şekilde yemekhanemizde de gerek yemek alma sırasında gerekse oturma düzenlerinde sosyal mesafe kurallarına riayet ediyoruz. Aşçılarımızın ve servis elemanlarımızın hijyen kuralları içerisinde vazife yapmaları ve yemek masalarını fiziki mesafe kurallarına göre hazırlamaları konularında talimatlandırıyoruz. Ayrıca bağışıklık sisteminin insan vücudundaki önemini biliyor, bu sebeple öğrencilerimizin menülerinde protein, lif, vitamin, mineral ve antioksidanlarca zengin gıdalara yer veriyoruz.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Mescitlerimizde de saf düzenini sosyal mesafe kurallarına uygun aralıklarda sağlıyor ve her bir öğrencimizden namazlarını şahsi seccadeleri üzerinde kılmalarını istiyoruz. Yatakhanelerde yatış pozisyonlarını ayaklar birbirine bakacak şekilde konumlandırıyor, böylelikle baş mesafelerinin mümkün olduğunca açık olmasını sağlıyoruz. Pandemi boyunca ehemmiyet gösterdiğimiz en önemli hususlardan biri de tüm kurumun tepeden tırnağa dezenfekte edilmesidir. Her teneffüs sonrasında lavabo ve kapı kolları gibi çokça temas edilen alanları dezenfekte ediyor. İki günde bir olmak üzere tüm kurumu sıvı dezenfektanlarla dezenfekte ediyoruz.
Ayrıca haftada bir defa tüm kurumu özel bir üretim olan buhar sis sistemi ile ilaçlıyor, bakteri ve virüslerden temizliyoruz. Öğrencilerimize her sabah verdiğimiz yeni maskelerle maskelerini günlük olarak değiştirmelerine olanak sağlıyoruz. Ayrıca her sabah ve her akşam öğrencilerimizin ateşlerini ölçüyor, semptom gösteren öğrencilerimizi ivedilikle karantina binamıza alarak testlerini yaptırıyoruz. Takip süresi boyunca da örgün eğitime devam eden arkadaşlarından geri kalmamaları adına Zoom sistemi üzerinden uzaktan bağlantılarla sınıf içi derslere katılmalarını sağlıyoruz.
يوسف أرتان. ما جمع لسان؟
Öğrencilerimiz sizin ve dolayısıyla ümmeti Muhammed'in bizlere birer emanetidir. Verdiğimiz eğitimin kaliteli olması kadar onların beslenmesi ve sağlıklarının korunması hususunda da sorumluluklarımızın farkındayız. Ve biiznillah bu konularda tüm hassasiyetlerimizi ortaya koyuyor, elimizden gelen tüm imkanları onlar için seferber ediyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu evlatlarımıza keskin zeka, feraset ve güzel ahlakla müzeyyen kılsın. Onları görünür görünmez tüm belalardan, hastalıklardan ve musibetlerden uzak eylesin. Tahsillerini hakkıyla tamamlamalarını ve İslam'ın ihyasında birer nefer olmalarını lütfetsin. Amin. Tedbir bizden, takdir Mevla Teala'dan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, hep beraber ne kadar titiz bir çalışmanın yapıldığını görmüş olduk. Hocam ayrıntıları sizden alalım inşallah. Nasıl geçti bu zaman ve neler yapıyorsunuz?
Zaten V T R'de çok detaylıca anlat-, anlatıldı ama şu hususları özellikle ben tekrardan ifade etmiş olayım.
Buyurun.
Öncelikli olarak e, Şubat, Mart ayından sonra e, geçen sene e, sokağa çıkma yasağıyla beraber kurumlar e, yüz yüze eğitimden mecburi olarak vazgeçmek zorunda kalınca elhamdülillah online altyapımız hazırdı, kurmuştuk.
Evet.
Kolejimizin vesaire vakfımızın altyapısı buna hazırdı. Derslerimizi hep devam ettirdik ve o senenin müfredatını elhamdülillah bitirdik.
Elhamdülillah.
Bu senenin başında da e, V T R'de anlatıldığı üzere çok dikkat ettiğimiz yüz yüze eğitimde bir Diyanet İşleri Başkanlığımızın yönergesi ve Milli Eğitim Bakanlığımızın yönergesi muvacehesinde e, bu korona önlemlerine çok hassasiyetle dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, almış olduğumuz kararları sağdan soldan duyma bilgilerle değil de Bayrampaşa'mızda Covid masası var. O masadaki doktorlarımızla istişare içerisinde.
Hı hı. Elhamdülillah.
Sınıftayken mesafe nasıl olmalı, yatakhanedeyken nasıl olmalı, yemekhane sırasında nasıl olmalı, lavaboda, koridorda nasıl olmalı, ne zaman maske takmalılar?
Hı hı. Hı
Bunların hepsini işin ehli olan doktorlarımıza danışarak vaka çıktıktan sonra ne yapmalıyız?
hı.
Yönergelerin dışında birebir danışarak da süreci takip etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Elhamdülillah bugüne kadar e, önlemlerimiz tabii ki korona vakası çıkıyor mu? Bu hayatın bir gerçeği.
Elbette.
Ama sonrasında e, işin ehline danışarak hareket etmeye çalışıyoruz. E, bu nokta özellikle önemli. Bir diğer husus da kurumumuzu iki günde bir e, fısfısla beraber, e, üç günde bir, dört günde bir buharla beraber dezenfekte yaparak ortamdaki havaya sürekli kırmaya çalışıyoruz.
Hmm. Hmm.
Tedbir bizden, takdir Allah'tan.
Eyvallah.
E, kul planında bilinen, tavsiye edilen bütün önlemlerimizi almaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Çünkü en iyi online eğitim yüz yüze eğitim kadar verimli maalesef olmuyor.
Olmuyor değil mi? Olmuyor.
Dolayısıyla Rabbimizin inayetiyle bu şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımızın çatısı altında devam etmeye çalışıyoruz.
Elhamdülillah. Değerli hocam, tabii siz çok önemli bir görevdesiniz. Dolayısıyla her Müslümanın yapması gerekenlerden bir kısmını diğer Müslümanların yapması gerekiyor. Ve e, bu görev de çok kolay olmuyor biliyoruz. Bununla ilgili size mutlaka bir destek olmak gerekiyor. Bir şeylerin yapılması gerekiyor. Çünkü külfetli bir iş. Sterilizasyondan bahsettiniz az önce. Bu da bir ekstra maliyeti beraberinde getiriyor.
Evet.
Bununla ilgili olarak e, siz bunları nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Şu an bizleri televizyon ek- e, ekranlarının başında izleyenler var. Hayır sahibi kardeşlerimiz var. Bu konuda bir mesajınız var mı onlara?
Öncelikli olarak bu korona süreci ülkemizin her birimiyle, her kurumuyla içinden geçmiş olduğumuz bu süreç gerçekten dünyada böyle her döneme nasip olmayacak derecede zor bir dönem.
Evet, evet,
E, bu zor dönemde özellikle tabii ki e, tasarrufların yapıldığı ve darlığın başlamış olduğu bu dönemde ilk sadakalar kesilmeye başlanmış oldu ki şu an e, Türkiye Cumhuriyetimizde İslami alanda hizmet veren kurumlar milletimizin desteğiyle beraber ayakta ve hayatta kalma mücadelesi veriyorlar.
evet.
E, dolayısıyla bu hizmetler biz ne kadar destekliyorsak o kadar varlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bu noktada bu, bu hizmetlerin yürümesiyle ilgili tek ilkemin değil, bu bağlamda dinine, milletine faydalı olan bütün kurumların desteğiyle ilgili tavsiyeler elhak mevcut.
Hı hı. Evet.
Onlardan bir tanesi sadece bize sürekli okunması tavsiye edilen Yasin suresinin hemen son ayeti kerimesi ilk sayfasının وَنَكْتُبُ مَا اسْتَعِذُ بِاللّٰهِ وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارُهُمْ. Allah Azze ve Celle diyor ki biz kulların dünyada yapmış olduğu her şeyi kaydediyoruz. Onların izlerini de eserlerini de kaydediyoruz. Ulemamız diyor ki zaten dünyada yapmış olduğu şeyleri kaydediyoruz dedikten sonra izlerini, eserlerini niye kaydediyoruz dedi ki?
Hı
Yani Allahu Teala gereksiz uzatma yapar mı Kur'an'da? El hak yapmaz. Ona tatfil denir. Burada itnap yani bir faydaya binaen uzatmıştır.
hı.
Bu şunun içindir. Yaptıklarınız ayrı, kendiniz için yaptıklarınız ayrı, dünyaya iz olarak bıraktıklarınız ayrı.
Hı.
Biz Müslüman fertler olarak, insanlar olarak bu hizmetleri toplumun faydasına, maslahatına binaen yapmış olduğumuz, yap, yapılan hizmetleri ne kadar destekliyorsak biz oyuz aslında. Dolayısıyla bu geride bırakılan iz hadis-i şeriflerde açıklanıyor. Hayırlı bir evlat, Faydalı bir evlat, faydalı bir ilim ve topluma faydası devam eden kesintisiz sadakayı cariye. E bu kapsamdan düşündür, düşünürsek burada her birimize tabii ki tek İlkem için değil, bu tür kurumlar için her birimize birer pay düşmüş oluyor. Bazılarımız var canlarımızla mücadele edecek, bazılarımız canlarıyla mallarıyla, herkes imkanıyla duruşuyla beraber bu hizmetlere gönül verecek.
Ya.
Bazılarımız var çocuklarımızı okutamayacağız. Onlar için işte bir perde burada açılıyor.
Hı.
Bir çocuğa destek vererek, İslam o kadar geniş ki aynı çocuğunu yetiştirmiş gibi o çocuğa destek olduğunuzda o çocuktan hasıl olacak bütün faydalar ondan kesilmeden sizin hanenize ve âthâruhum şeklinde, iz şeklinde ayet-i kerimede buyurulduğu gibi yazılmış oluyor. Dolayısıyla biz ne kadar hizmette varsak o kadarız biz, o kadar faydalıyız. Aslında iç huzurun, ayet-i kerimelerde ifade edilen iç huzurun kaynağı da faydalı olabilmek. Bu anlamda devlete ve millete ve dinine faydalı olan kurumlara, inandığımız, güvendiğimiz kurumlara destek vermek tabii ki her birimizin, her birimizin hem mallarımızla hem canlarımızla, imkanımız neyse, vaktimizle, neyle gücümüz yetebiliyorsa, velev bir şıkkı temratin hadis-i şerifte buyurulan, velev ki bir hurma dahi olsa, herkesin gücü tabii ki yetiyor.
Evet. Hı.
Bir hurma dahi olsa safını belli etmek adına her Müslüman kardeşimizin bu hizmetlere destek vermesi tabii ki dinimizin e, buyruklarından bir tanesi.
Ya. Eyvallah. Eyvallah. Değerli hocam, hocalarımızın da izah buyurdukları gibi Allahu Teala sana verdiğiyle imtihan edecek, vermediğiyle değil derler ya, siz de ne güzel izah ettiniz.
Evet.
Yani bu işin bir yerinden e, tutmak isteyenler için çok fırsat var. Neresinden tutabilirseniz diyelim. İlkem de zaten ilk seçte keza onlardan bir tanesi. Tabii biz bir yandan konuşuyoruz. E, programımızın da nihayetine yavaş yavaş gelmişiz. Neler söylemek istersiniz programımızın nihayetinde?
Gene bu son konuya e, atıf yaparak içinden geçtiğimiz süreç tabii ki zor bir süreç ama İslam öyle bir şey ki biz Müslümanlar olarak zaferden sorumlu değiliz.
Buyurun.
Biz uğraşmaktan, gayretten sorumluyuz.
Eyvallah.
Ve Allahu Teala, Allah Azze ve Celle şartlara göre Müslümanın karakterinin değişmeyeceğini o kadar güzel anlatıyor ki hemen bu son vermiş, sormuş olduğunuz soruyla ilgili Estaizu billah fisserrâi ve darrâi, yani yardım eden, destek veren zorlukta ve varlıkta, varlıkta ve yoklukta. Bu işin tek varlık kısmı yok. Yokluk zamanında da safını belli etmek adına velev ki az bile olsa benim gücüm buna yetiyor ya Rabbi diyerek destek olmak, bu tabii ki e, ideal bir Müslüman profili için çok önemli.
Hmm.
Müslüman karakteri şartlara ve zamanlara göre değişmiyor. Dolayısıyla bu dönemde yok diye değil de benim gücüm bu kadar yetiyor diyerek en azından safı belli etmek adına e, bu kurumlara destek olmalıyız.
Hı hı.
Kurumların ayakta kalması adına destek olmalıyız. İçinden geçmiş olduğumuz sınav büyük bir sınav.
Evet.
Rabbimiz inşallah devletimizi, milletimizi, insanlığı bu sınavdan en hakkıyla ders olarak, ders çıkararak geçebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Son olarak da böyle belalar geldiğinde bunlar bela mıdır, imtihan mıdır?
Amin. Amin.
Yani bir deprem olduğu zaman bu imtihan mıdır, bela mıdır? Bu nasıl anlaşılır? Bu kişiden kişiye göre değişir, toplu değildir. Eğer Bu başa gelen musibet kişide olumlu izler bırakıp kendisini değiştirmesine nasip oluyorsa imtihan, ama eğer azgınlığını arttırıyorsa beladır.
Evet. Hmm.
Dolayısıyla İstanbul'da deprem oldu. İstanbul'un günahkarlığından dolayı değildir. Kişiden kişiye değişir.
Hı hı.
Birileri imtihan oluyordur, ders alır, düzeltme yapar hayatında. Birilerinin azgınlığı artar, onlar için de beladır.
Aynen öyle.
Rabbimiz inşallah imtihan olmasını nasip eylesin ülkemiz için.
Amin, amin, amin. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. İnşallah önümüzdeki programlarda yine sizleri izlemek istiyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun İbrahim Bey.
Eyvallah hocam. Evet, güzel şeyler konuştuk. İnşallah şunu da öğrenmiş olduk. Hocamızın az önce söylediği gibi çok önemliydi. İlla şu meblağ bu kadar veya geçen sene bu kadar yapmıştım, şimdi bu kadar yardım edebileceğim, hiç yapmamak daha iyidir diye düşünmemek lazım. Ne verirsen elinle, o gidiyor seninle. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hepiniz Allahu Teala'ya emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bir genç düşünün. Kanı deli, gönlü neşeli. Ancak kendisini ahir zamanın fitnelerinden, yaşıtlarının ayartmalarından ve nefsinin dürtülerinden sakınmaya çalışan bir genç düşünün. Bir genç düşünün. Hayallerini ışıltılı sahnelerin, futbol sahalarının değil, kürsülerin, mihrapların süslediği. Kafelerde, A V M'lerde günü gün etmek varken tüm enerjisini ilme adayan. Bir genç düşünün, kendisini arşın gölgesinde gölgelenecek yedi gruptan biri olmaya hazırlayan, tazecik omuzlarıyla bu dinin yüküne talip olan. Bir genç düşünün, tek varlığı aşkı ilahi olan ve bu aşk ile İslam'ı ümmetin geleceğine taşımayı hedefleyen. Bir genç düşünün, uzun bir yolu, lakin sadece kuru bir heybesi olan, tertemiz ve masum, tıpkı bir cevher gibi, işlenmeyi bekleyen gençler düşünün. Onlarca, yüzlerce, boş kalabalıkların beyhude menzillere aktığı şu zamanda, düşmemek için bir dala tutunmaya çalışan, son varlığımızı, sermayemiz ve geleceğimiz olan gençliğimizi düşünün.
İlkseç Vakfı olarak bizler, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru hedefini bu nedenle gaye edindik. Ve bugün dokuz ayrı Kur'an-ı Kerim kursumuzda bin beş yüze yakın Kur'an talibi talebimizle yürüyor, Kur'an ile hayat bulması için bir neslin gece gündüz durmadan çalışıyoruz. Yükümüz ağır, sorumluluğumuz büyük. Lakin biliyoruz ki bu ulvi yolda yalnız da değiliz. Evvela Rabbimiz Teala'nın vaadi olan, ey inananlar! Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, O da size yardım eder. Ayet-i celilesinin sırrına sığınıyor ve bununla birlikte O'nun seçkin kullarının da destekleriyle ilerliyoruz. Gelin sizler de bu kutlu yolda yoldaşımız olun. Hafızlarımıza vereceğiniz desteklerinizle gücümüze güç katın. Bir hafızın aylık burs bedeli dört yüz liradır. İrtibat sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç yirmi yetmiş bir Dahili beş. İlkseç Vakfı nokta org. İlkseç Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru. İmam-ı Azam Kur'an İlimleri Merkezi, iki bin on beş yılında Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru hedefiyle vurmuştuk ilk kazmayı ve elhamdülillah bugün sekiz yüz Kur'an talebesi yavrumuzun eğitim göreceği külliyemizin inşasında artık sona yaklaştık. Kaba inşaatı biten külliyemizi siz Kur'an sevdalıları kardeşlerimizin de destekleriyle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim dönemine yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bu eser sizin, eseriniz yarım kalmasın. Kur'an müesseseleri çalışsın ve bu bereketle ümmetin geleceği aydınlansın. Ayni ve nakdi destekleriniz için sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç yirmi yetmiş bir ilkseç vakfı nokta org. İlkseç Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.